Herkese merhaba. Bugün Rampage'in bir klavyesini inceleyeceğiz. Kutusu arkadaşlar bu şekilde. Hani öncelikle her zamanki gibi dışını, kutusunu göstererek başlıyoruz. Yan tarafı, alt tarafı bu şekilde arkadaşlar. Normal standart bir klavye kutusu. Arkasında yine özellikleri yazıyor. Bunlar bildiğimiz şeyler zaten. Biz iç kısmına bakacağız. Bizi ilgilendiren kısım orası aslında. Hemen buradan açacak olursak direkt kaydırıp açıyoruz zaten. Sıkıntı yok. Daha öncesinde açılmış bir kutu ama yine de tanıtımını yapmak istedik. Bu şekilde açıyorsunuz ve direkt karşınıza klavye çıkıyor. Bir poşetin içerisine geliyor. Bu da garanti belgesi ve işte nasıl kullanacağınıza dair özellikler filan içerisinde yazılmış durumda. Buradan hemen kaldırdığımız zaman klavye, klavyenin kendisi çıkıyor. Aynı zamanda kablosuyla birlikte bu şekilde klavyemizi çıkartıyoruz. Şu anlık hoş duruyor. Böyle sanki dış alaşım metalden yapılmış gibi duruyor. Ayrıca gri olması da gerçekten beni çok cezbetti. Yani gri en sevdiğim renklerden biridir. Uç kısmında şu şekilde bir plastik yollamışlar. Hani bir çarpma hasar bir şey olmasın diye düşünülmüş bir detay. Oradan bir artı puan yakalıyor zaten. U S B ile laptopunuza, P C'nize istediğiniz yere bağlayabilirsiniz. Sesi de güzel duruyor. Yine tekrar ilerleyen zamanlarda bakarız mekaniğine. İçerisinde başka neler var diye bakalım. Şu şekilde plastik parçalar çıkıyor. Bir tanesi normal klavyenin çıkartmak için kullanılan aparat. Diğeri de ne bilmiyorum, ona bakarız, tekrar araştırırız. Normal switchleri görmek için e, klavye tuşlarını çıkarttığımız alet de çıkıyor içerisinden siyah. Bu da bilek, bileklik dayaklığı olabilir. Pek emin değilim ve çıkarttığımız zaman aynen oymuş. Hoş duruyor ama plastik bir yapısı var. Yani normal başka M S I veya Asus'taki klavyelerdeki gibi bir pamuk detayı yok üst tarafında. O bilmiyorum, belki hani böylesi daha iyidir. Tercih meselesi sonuçta. O konuda sıkıntı yok.
Tekrar klavyeye getirip bir altına bakalım bu şekilde. Ee, şimdi şöyle bir detay da var bunda. Bunu yeni öğrendim. Ee, sağ ve sol taraftaki o iki tane vidayı çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve içerisinden çıkan o iki tane beyaz plastik parçasını buraya takıyorsunuz. Bunları taktıktan sonra hani o klavyenin yüksekliğini, ayarını yapabiliyorsunuz. Şimdi onları size göstereceğim. Bir tanesini normal oraya koyuyorsunuz. Sonra ardından çıkan vidayı takıyorsunuz, sıkıştırıyorsunuz. İstediğiniz seviyeye göre bunu ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde diğer tarafa da yapacağız. Bu arada bulabildiğim en ucuz fiyatı yine açıklamalar bölümüne ekledim. Oradan istediğiniz gibi araştırıp bakabilirsiniz. Veya bu fiyata daha başka bulduğunuz bir klavye varsa yine yorumlarda yazarsınız. O konuda sıkıntı yok. Şu anlık hoş duruyor. Tekrar bunun özelliklerine, işte kaç tane modu var, onlara filan hepimiz bakacağız. Bu şekilde bir klavye çıkıyor içerisinden. İçinden çıkan bileklik desteğini de takacak olursak gerçekten birbirini tamamlıyor. Ve ayrıca şunu da eklemek isterim. O bilekliğin kenarları yine aydınlatmalı, gerçekten düşünülmüş bir şey. Çoğu klavyede de yoktur bu. Şimdi buradan çıkaracak olursak hani switchlerin hangi renk olduğunu göreceğiz. Bunu herkes yapabilir zaten. O konuda sıkıntı yok. İçerisinden mavi switchler çıkıyor arkadaşlar, mekanik. Güzel bir detay ve güzel bir vuruş hissiyatı veriyor. Yazdığınız zaman aynı şekilde güzel bir ses de veriyor. Yine yakınlaştıracak olursak bu şekilde mavi switchlerimiz klavyenin içerisinde geliyor arkadaşlar. Yine klavyede hemen sağ üst köşede bulunan yuvarlak topun üstüne üç saniye basılı tutarsanız arkadaşlar değişik modlarda hani teker teker deneyebilirsiniz. Burada e, önemli olan özelliklerden bir tanesi de hani ışığın e, animasyonunu değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda rengini, şiddetini kesinlikle ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar çok güzel detaylar. Veya hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Yine bu şekilde e, sizlere göstermiş oluyoruz. Bu kısmı da birazcık hızlandıralım.
Aynı zamanda değişik modların olduğunu söylemiştim size ve bunları yine kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Klavye üzerinden, e, P C üzerinden değil, buna dikkatinizi vermenizi istiyorum. Burada yapmanız gereken tek şey e, üst taraftaki yuvarlak toplardan e, istediğiniz modu ayarlamak ve seçmek. İstediğiniz e, tuşa istediğiniz rengi atayabiliyorsunuz. Bu da özel bir şey. Veya yazdığınız tuşları aynen bu şekilde istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunu ayarladıktan sonra hangi tuşların aydınlatılması gerektiğine siz karar veriyorsunuz tabii ki. Hangi renkte veya hangi şiddette. Bu da ayrı bir özellik ve güzellik. Burada e, klavyenin hemen yan kesimlerinde bulunan çizgisel bir ışıklandırma mevcut. Bunu da görebiliyoruz. Aynı zamanda ön tarafında ve yan tarafında da mevcut. Bu da düşünülmüş güzel bir detay. Aynı zamanda bahsetmiş olduğum sağ üst taraftaki yuvarlak toplar üzerinden YouTube'dan örneğin video izlerken videonun sesini ayarlayabiliyorsunuz veya videoyu durdurabiliyorsunuz. Bunlar da düşünülmüş ve eklenmiş özellikler.
Karşı karşıya kalıyoruz. Hemen o sırada şuradan elime gelen kliklerden.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.